Bu yaprak gübresini kullanmasaydık sulamadan önce bu pamuk biraz daha kavrulurdu.
Kavrulurdu yani.
Kavrulurdu.
Önemli konu bu.
Evet, önemli. Önce hoşuma gitmiyordu. Şimdi bayağı hoşuma gidiyor.
Şimdi hoşunuza gidiyor. Mesele bu zaten yani. Hoşunuza gitmeyen tarlayı kötü yılda hoşunuza giden getirdik yani.
Evet.
Bir kere daha uygulayacak mısınız?
Allah sizin tavsiyeniz. Şimdi ben
Ben tavsiyem şu haliyle <clears throat> bugün bir 10 gün 15 gün sonra en son ne zaman girebiliyorsanız içerisine bir kere daha uygulayın. Evet, 8 Temmuz 2020 ve Nazilli'deyiz. Nazilli Ovası'ndayız. Sayın Sabri Çakmak Beyefendi pamuk üreticimiz. Burası Lima cinsi bir pamuk tarlası ve rekor gübre yaprak gübresinin iki kere kullanıldığı bir tarla burası. Sabri Beyciğim, bu, efendim kendinizi tanıtır mısınız? Burası neresi? Siz nerede yaşıyorsunuz? Evet.
burası tarlamızın bulunduğu bölge Nazilli Sümer Mahallesi'nin Köylük mevkiindeki bir tarla.
Evet.
Kendimiz Aslanlı'da, Nazilli'nin Aslanlı Mahallesi'nde yaşıyoruz.
Hı hı.
Pamuğumuz da bundan 20 gün, 25, 20-22 gün önce ilk uygulama yaptık.
Bu uygulamayı yaptınız. Bu kaç günlük ekim tarihi ne zaman bunun?
10 Mayıs.
10 Mayıs'ta, bugün 8 Temmuz'da Haziran, tam 58 gün olmuş pamuk ekileli.
Evet.
58 gün pamuk yani.
Evet.
20 gün önce ektiniz, kullandınız rekor gübreyi.
Kullandık ilk gübre
Yani 38 günken hala tarak falan yoktu yani.
yoktu.
Peki rekor gübre toparladı mı? Ne yaptı?
Biraz toparlama yaptı yani, bayağı toparlama yaptı.
Bayağı toparlama yaptı haliyle.
İkinci gübreyi de bunda 2 gün önce kullandık.
Bu suyu dün daha verdiniz.
Dün verdik.
İkinci uygulamasını 3 gün önce yaptınız. 2 gün önce.
Sudan bir gün önce.
Bir gün önce yaptınız haliyle. Gelelim şöyle. Şurada taraklanma nasıl oluyor? Rekor gübre nasıl bir tarak? Bitkiyi taşlandırıyor mu? Ne yapıyor? Bir anlatır mısın şöyle efendim?
Bitkiye bayağı yani
Bir tarak sayalım. Şöyle sökelim bir bakalım isterseniz. Evet.
hangisi?
Fark etmez. Yani nereden sökersen sökün efendim. Şöyle sökün. Bir şöyle kamerada gösterelim. Çünkü çamur gezemiyoruz. Farkındaysanız şu an battık çamura.
Şunda şimdi mesela şu kökende
Evet. Ne görüyorsunuz burada? Bir anlatır mısın? Şöyle evet. Kamerada yakından göstereyim şöyle ben bir. Mesela şu boya göre bu taşlama nasıl?
iyi, güzel.
Yani değil mi?
İyi, bayağı güzel.
Sağdan soldan taç yapıyor.
Evet.
Bugün gördüğümüz gibi rekor gübreyi nerede uyguladık? Şurada muhtemelen başladık.
Evet, o ta oralarda uyguladık.
Şuradan başladınız.
Evet.
Tarak olarak sayalım taraklarını. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet tarak var. Çoğusunda 9 tane falan var. Şöyle üstten gösterelim şu tarakları lütfen. Şimdi dostlarınıza tavsiye ediyor musunuz? Ne için tavsiye edersiniz? Ne değişim sağlıyor yani?
Tavsiye ederiz. Hızlı gelişim sağlıyor.
Hızlı gelişim sağlıyor.
Evet.
Tabii ki biz bu tarlayı daha iyi yapabilirdik ama tabandan rekor gelişim tarla ürünü kullanılmadı.
Evet.
Çeşitli toprak sorunları var. Yıl kötü gidiyor haliyle.
Evet.
Bölgenizde pamuk durumu nasıl? Durumlar nasıl efendim?
Bölgemizdeki pamukta yani Boy olarak iyi de tarak olarak belki düşük.
Düşük diyorsunuz. Bölge düşük diyorsunuz.
Evet.
Taraklanmıyor mu bölgede?
Var da yani sorun var.
Taraklama sorunum var diyorsun. Sorun var diyor. İklim buna izin vermiyor yani.
Evet.
Evet. Peki rekor gübre, işte takdir edersiniz ki suyla tarak çıkmadı. Siz bunu ilk suyunu daha bugün mü verdiniz?
Önce çıktı.
Dün verdiniz.
Bu dün evet.
Yani ilk suyuna kadar peki susuzluğu engelliyor mu sizce? Yani su stresini yaratıyor, oluşturuyor mu yani?
Stresine oluşturuyor desem şimdi toprak zaten susadı.
Susuzluğa karşı destek sağlıyor mu sizce yaprak gübresi?
Desteği.
Ne yapıyor?
Şimdi daha bu yaprak gübresini kullanmasaydık sulamadan önce bu pamuk biraz daha kavruluyordu.
Kavrulurdu yani.
Kavruluyordu.
Önemli konu bu.
Evet, önemli.
Önemli konu. Onun dışında bir daha sökelim şuradan isterseniz. Bakın gelelim şöyle. Artık pamuklarını seyreltiyoruz ama şimdi bu zaten seyrek olacak.
Yok seyret ya zaten seyrek olur.
Bakın. Genelde bakın ovayı geziyoruz. Yani şu gördüğünüz taşlanma olmuyor. Gerçi bu daha hala istediğiniz gibi pamuk değil.
Değil.
Taşlanma sorunu var. Gelişme sorunu olmuş, yaşamış. Biraz geri kalmış. Ama bugün genelde inanın bana tek dal ince uzun gidiyor. Şu dallama budaklanma olmuyor yani. Şu olayı pek görüyor musunuz? Onu diyorum.
Önce yok görmüyorduk önce.
Tutun şunu lütfen. Evet. Gene sayıyoruz bakın şu kadar yerde gene. 1, 2, 3, 4, tepede bakalım 5, 6, 7, 8, 9 tane tarak var burada şu anda. Dolayısıyla bugün gelişim sorunu olan bir tarlada sulanmadan 9 tane tarak çıkmış. Doğru mudur efendim?
Doğru.
Normalde su verdirerek mi bunu yapıyorsunuz yani?
Tabii normalde ilk suda bu kadar olmuyor.
Hı. Evet.
Ha, daha önceleri bu pamuk 23 Nisan pamuğu olsaydı bugün bu tarlada bu pamuk çiçek göstermiş olacak.
Hı hı. Evet. Göstermiş olur diyorsunuz.
Evet.
Anladım. Dolayısıyla geç bir pamuk ama gene de çok da geç değil ama gelişim sorunu yaşadıysa yaşamış yani.
Geç pamuk. Yaşadı.
Nihayetinde bir şekilde iklim şartları buna izin vermiyor. Tarlanın tevsiye sorunları var bu arada. Kimi yere belki
Yok yok, tesviye sorun yok tarlada.
evet diyorsun.
Tesviyemiz iyi.
Evet. Çamurdan gezemiyoruz. Şöyle çıkalım yavaş yavaş. Çıkalım yavaş yavaş. Evet. Siz peki rekor gübreyi tavsiye üzerine mi aldınız, kullandınız?
Tavsiye üzerine aldık.
Tarlamızı gösterin. Ne tavsiye etse, ne dediler size tavsiye ederken? Dostlarınız tavsiye etti haliyle.
Tabii dostlarımız tavsiye etti.
Ne olarak tavsiye ettiler size?
Gelişimi ve verim biraz daha iyi olacak diye tavsiye ettiler.
Bunu kullanan dostlarınız söyledi yani.
Evet.
Peki şu kafaları çekelim şöyle bakalım. Gelelim böyle. Bakalım şimdi tepeden çekiyoruz bakın. Sulanmadan 2 gün önce atılan, dünden 2 gün önce atılan, bakın oluşan sonuç taraklar ne yapmış? Çıkmış burada. Yani suyla tarak çıkmıyor, görüyor musunuz?
Evet.
Susuz tarak oluşumundan bahsediyoruz hala. Sağlıklar nasıl sizce?
Şu an sağlığı iyi.
Yani bahçenin, tarlanın eski halini siz biliyorsunuz.
Tabii. Evet, sağlığı şu an çok güzel.
Peki şöyle izah edeyim ben. Tabii daha iyi olabilir. Her zaman söylüyoruz bunu ama. Çünkü özellikle pamukçular gerçekten tarımı yapan insanlar.
Ve ben en fazla kendi aralarında yarışan insanları pamukçular olarak görüyorum, biliyorum böyle. Şimdi şunu soracağım ben size.
Çiçek diyor. Çiçek diyorum.
Nasıl?
Çiçek bak, çiçek.
Ha, çiçeği de gösterelim. İsterseniz kopartın çiçeği, bir kamera göstersin. Ondan artık.
Pamuğumuzu sökelim.
Sökün pamuğu da ha. Bakalım çiçek.
Ama burası çok seyredecek ya.
O zaman tamam, kıyamıyorsanız kalsın. <laughs> Ah ne güzel, bakın görüyor musunuz? Çiçeği de geçmiş hale. Bugün 58 günlük pamuk hale. Şunu söyleyeceğim ben size. Şimdi eğer eski halde kalsaydı, atmasaydınız, bildiğiniz başka hangi ürünlerle bu hale getirebilirsiniz yani? En azından onu konuşalım bir. Ben size.
Önce pamukçuyduk zaten.
Yani dolayısıyla anladığım kadarıyla bir ürün veremiyorsunuz şu anda. Yani bunu bu hale getirebilecek olan ikinci bir ürün şu an yani net şekilde 10 yıl önce de yapsanız duyardınız yani.
Evet, yok yok şu anda yok. Evet, duyar.
Yani size de birileri tavsiye ederken başka bir şey değil, bunu tavsiye ederdi yani.
Evet.
Şey etmezdi yani, zaten bunu da etmiş haliyle.
Tabii bu ürün 10 yıl önce var mıydı yok muydu onu bilemiyorum.
10 yıl önce yoktu hayır. Biz 12 yıllık firmayız ama bu ürünü biz yeni çıkarttık.
Evet. Tamam.
6 ay oldu. Gelelim şöyle. Bakalım ister istemez artık giremiyor. Şu şeylere bak, kafalara bakalım. Gördüğümüz gibi gayet taşlı gidiyor. Toparlamış. Evet. Gelelim şöyle gösterelim. İçinize siniyorsa tarla şu an sıkıntı yok. Sorun çözülmüş.
Yok yok iyi şu anda yani.
Sorunuzu açtınız.
Önce hoşuma gitmiyordu. Şimdi bayağı hoşuma gidiyor.
Şimdi hoşunuza gidiyor. Mesele bu zaten ya. Hoşunuza gitmeyen tarlayı kötü yılda hoşunuza giden getirdik yani.
Evet.
Bir kere daha uygulayacak mısınız?
Allah sizin tavsiyeniz. Şimdi ben...
Ben tavsiyem şu haliyle <clears throat> bugün bir 10 gün 15 gün sonra en son ne zaman girebiliyorsanız içerisine bir kere daha uygulayın, tamam mı yani?
Tamam.
Özellikle uygundur. Şu anda zaten gelişim devam ediyor. Yeni attınız zaten.
Evet.
Bir 10-15 gün sonra bir daha atabilirsiniz haliyle. Bunun dışında tarla gösterelim şöyle. Akşam hava karardı, bakın güneş bitti. Dağın arkasına indi. Biz de kamerayı kapatıyoruz haliyle. Tüm pamuk üreticilerine selamlarımı iletiyorum ben. Bahçenizde gezdirdiniz. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tarlanızı gezdirdiniz.
Allah razı olsun.
Hoşça kalın.
Yok önemli değil.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.